Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili izleyenlerimiz ve radyodan dinleyenlerimiz, Ant Medya TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim Elden. Sevilen isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün konuğumuz güzeller güzeli sevgili Özlem Bülbül. Hoş geldin Özlem.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Özellikle bugün Ant Medya TV YouTube kanalına ve radyodan dinleyenlerimize, Radyo Rota'da da ortak yayındayız. Yepyeni bir şarkın çıktı. O Beni Sırtımdan Vurdu. Bu şarkıyı özellikle tabii yıllar önce Ebru Yaşar da seslendirdi. İlk dakikada bu güzel şarkının hikayesiyle başlayalım, sonra sohbete devam edelim.
Bu şarkının hikayesi zaten zamanında okunmuş bir şarkıydı biliyorsunuz.
Hı hı.
İkinci kez yeni bir versiyon uygulandı. Yeni bir çalışma uyguladık. Böyle bir sürpriz bir çalışma oldu. Bu süreçte tabii ki biliyorsunuz bayağı bir ortalıkta pandemi süresi falan hastalık muhabbetleri yaşıyoruz.
Hı.
Herkese de moral olmuştur diye düşünüyoruz.
Güzel oldu.
Evet, öyle düşündük.
Şarkının söz müziği kime ait?
Serdem Coşkun Altıncı.
Serdem Coşkun ve tabii ki düzenleme de güzel. Yine Serdar Erken imzası taşıyor düzenlemede de.
Evet.
Güzel bir çalışma olmuş. Aynı zamanda tabii klip de çok güzel. Klip nerede çekildi?
Klibi Çatalca'da ve Şile'de çektik.
İki ayrı mekanda.
Aha, iki ayrı mekanda çektik. Zaten Ebru Yaşar'ın da seslendirdiği bir eserdi.
Hı hı.
Arabesk bir şarkı. Biz bunu biraz daha
Güncel pop versiyonuyla renkli hale getirmişsiniz.
pop versiyonu, aynen pop versiyonu yaptık.
Çok güzel olmuş. Kutlayalım. Serdar Bey'i ve ekibini de kutlayalım. Erken müzik etiketiyle sevenlerle buluştu.
Evet, aynen.
Sevgili Özlem, tabii şarkı güzel, radyolarda da güzel gidiyor. Bağlantılarını görüyoruz sosyal medyadan paylaşımları. Bu güzel gidişatı nasıl buluyorsun?
Evet,
Hani radyocular da şarkını çok sevdi. Ben de bir radyocu olarak tabii şarkını çok beğendim.
evet, evet.
Bu süreci biraz konuşabilir miyiz lütfen?
Zaten sizin zaten vasıtanızla, sizin de katkınızla, büyük katkınız var biliyorum. Radyocu arkadaşlarımız da çok güzel sunum yaptılar. Çok güzel sohbetler yaptık.
Teşekkürler.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Benden ziyade senin şarkını çok sevdiler. Hani beni bir kenara bırak.
Evet, sağ olsunlar.
Şarkını çok sevdiler. Seni çok sevdiler ki destek veriyorlar. Tabii ki hepsine çok teşekkürler.
Evet,
Radyocu arkadaşlarım benim kıymetlimdir. Ama seni şarkını çok beğendiler. Rotasyonu aldılar ve seni de bağlantılarda konuk alıyorlar. Çok güzel bir olay. Bir bakıyorum Özlem Van'da, Kastamonu'da, Antalya'da, İngiltere'de, Yunanistan'da bütün radyolara bağlandın.
evet. <laughs> Çok güzel. Evet,
İstanbul Radyosu'na bağlandın. Şu anda da yine Kuzey Kıbrıs'tayız. Mesela ne kadar güzel. Ant Medya TV YouTube kanalındayız.
aynen.
Bence çok keyifli bir gidişat Özlem Bülbül. Yani bayağı bir güzel yani.
Aynen. Evet, bu süreçte bayağı bir de kapandık zaten evimize.
İyi bir çıkış.
Bayağı bir renkli oldu.
Hı hı.
Renk verdi.
Evde kaldığımız süreçte de renk kattı diyorsun yani.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Hem renk kattı, hem moral oldu, hem çalışmamızın emeğinin sesini duyurduk.
Ne güzel. İnşallah daha iyi olur.
Güzel oldu yani.
Evet.
Peki Özlem, bizi neler bekliyor? Bu şarkı güzel. Aynı zamanda klip güzel. O Beni Sırtımdan Vurdu klibini izlemeyenler ışık hızıyla hemen YouTube'a girip, sevgili izleyenlerimiz YouTube'a girip Özlem Bülbül O Beni Sırtımdan Vurdu yazmanız yeterli.
Evet.
Yorumlarınızı da yine Instagram adresini verebilir misin? Oradan da takip edip
Özlem Bülbül <laughs> Instagram adresimiz.
adresiniz, kullanıcı adı, evet.
Evet, <laughs> adresimiz. Bazen kelimeler böyle bende değişebiliyor.
Hiç problem değil. Zaten bunun özelliği bu.
<laughs>
Her şekilde doğalız şu anda. Özlem Bülbül Instagram'dan
Evet, Özlem Bülbül hesabımla ulaşabilirsiniz.
yazarak ulaşabilirler. Bu arada renkli bir TikTok hayatın var. Yeni başladın herhalde. Ben görüyorum <laughs> hikayelerinde TikTok çekimleri de başlamış. Güzel ama çok renkli, çok keyifli.
Yani evet, seviyorum böyle hani değişik böyle oyunculuk yapma işlerini çok seviyorum.
<laughs> Güzel.
Keyifli buluyorum ve insanlar da eğleniyordur diye düşünüyorum.
Ne güzel.
O yüzden yapıyorum.
TikTok'ta seni nasıl bulabilirler? Orada da yine aynı mı? Özlem Bülbül mü?
Yok, Gizem Özlem Bülbül diye yazıyor şu anda.
Var mı sen? Ha, Gizem neden?
Ya Gizem benim aslında ikinci adım.
Ha ne güzel Gizem Özlem, ne güzel.
Evet. Bu benim kimliğimde yazmıyor tabii ki. <laughs> Ailem benim ismimi Gizem koymuş ilk etapta.
Ha ne güzel.
Sonra Özlem diye yazmışlar.
Olsun, ikisi de çok güzel. Gizem de güzel, Özlem de güzel.
O yüzden o ismi çok seviyorum.
Ne güzel.
<laughs>
Peki biz de senin sesini çok seviyoruz. Çok küçük canlı bir şey okumak ister misin? Şu anda YouTube'da Ant Medya TV YouTube kanalı izleyenlerine ve radyodan dinleyenlere, çünkü çok güçlü bir sesin var.
Tabii ki. Söyleriz.
Şu an kendini iyi hissediyorsan çok küçük nakaratla böyle tadında duymak isteriz.
Olur. Olur. Tabii ki. Ne zararım vardı benim sizlere? Suçum neydi benden, ne istediniz? Gözünüz mü kaldı mutluluğumda? Bir kere gülmeyi çok mu gördünüz? Çok mu gördünüz? Çok mu gördünüz? Ne zararım vardı benim sizlere? Suçum neydi benden, ne istediniz? Gözünüz mü kaldı mutluluğumda? Bana yaşamayı çok mu gördünüz? Çok mu gördünüz? Çok mu gördünüz?
Vay vay vay.
<laughs> Eskilerden çok sevdiğim bir şarkı.
Mest ettin bizi ya. Ne güzel okuyorsun. Yüreğine sağlık. <laughs> Ebru Gündeş şarkılarını sever misin?
Severim.
Çok ayrı bir tat değil mi? Mesela okuduğun Ebru Gündeş'in
Ve genelde Ebru Gündeş'i dinlerim. Çünkü çok seviyorum onu.
izledin mi sahnesini?
Zaten hep onun sahnesini görüyorum, izliyorum, takip ediyorum ama sahnesine gitmek kısmet olmadı.
Canlı canlı. İnşallah olur.
Konserine gitmeyi çok istedim.
Her şey normale dönerse mutlaka
Çok istedim ama bir türlü kısmet olmadı. İnşallah. İlk fırsatta gitmek istiyorum yani.
buluşturalım seni o zaman ilk fırsatta, olur mu?
Çok isterim.
Tamam o zaman.
<laughs> Ben buluşmayı çok isterim çünkü onunla yaşanmışlıklarımız da var.
<laughs> Aa, öyle mi?
Evet.
Nedir yaşanmışlıklarınız?
Yani yakın yakın olarak zaten Popstar Alaturka vardı yıllar önce bilirsiniz.
Ha, doğru. Hı hı.
2007 yılındaydı. O yarışmada bulunmuştum. Yakından onları görmek, evet canlı canlı onları görmek, onlarla konuşmak bana nasip oldu.
Canlı canlı. Ne güzel.
Onlar derken yani jüri üyesi olarak hepsi çok değerli insanlar.
Anladım, okey.
Ebru Gündeş'i de çok seviyorum çünkü onun şarkılarını çok beğeniyorum.
Ne güzel. Tabii ki.
Ve hiç unutmam, benim yanağımı öpmüştü gelip
Aa, öyle mi? <laughs> Nerede?
daha sahneye çıkmadan yarışmacılarla birlikte canlı yayına çıkmadan önce gelip yanağımı öpmüştü.
Dansa. Ha, yarış, okey. O Popstar döneminde.
Hiç unutmam, hiç unutmam.
Ne güzel.
O yüzden onu çok seviyorum.
İzliyorsa selam lütfen.
Selam olsun. Onu çok seviyoruz.
Çok kıymetli.
İyi ki var.
Ebru Gündeş.
Evet.
Ebru Gündeş denildiği zaman zaten hakikaten
İyi ki var. <laughs> Çünkü Allah'ın yarattığı bir lütuf o yani.
ne güzel. Çok güçlü bir ses.
Bir nimet.
Ya. Sesin de çok güzel. Ebru Gündeş şarkılarına da çok böyle önem veriyorsun.
Evet.
Ben çünkü storylerine de bakıyorum.
Ya Ebru Gündeş gibi birçok sanatçı var.
Genellikle hep Ebru Gündeş okuyorsun.
Yıldız Tilbe, mesela Sibel Can.
Aa,
Çok seviyorum onları.
ne güzel.
Aynen.
Peki Özlem Bülbül, O Beni Sırtımdan Vurdu şarkını konuşuyoruz. Klibi konuşuyoruz.
Evet.
Bizi sonra ne bekliyor? Var mı hazırda bir şey? Çünkü çok hızlı tüketiyoruz biz. Yani daha şarkın çok yeni ama bıkmıyoruz.
Şarkıları dinleyip bıkıyoruz öyle mi?
Hızlı tüketiyoruz.
Evet.
Tüketmek ayrı, bıkmak ayrı bir şey.
Yani tabii yenilik istiyoruz.
Hemen yeni bir şey istiyoruz mesela. Hı hı.
Çünkü şarkılar, duygular, yaşanılan o atmosfer zaten kalıcıdır her zaman. Yani bunun sonrasında da çalışmalarım olacak. Zaten planlanmış projelerimiz var.
Hı hı.
Serdar Erken hocamla iki şarkım daha var.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet, iki şarkı projesi daha var. İnşallah.
Hareketli mi, slow mu? Bize bilgi verebilir misin?
Serdar Ortaç'ın şarkılarından bir tanesi var eskilerden.
Hmm.
Sürpriz olsun, ismini söylemeyeyim.
Sürpriz.
<laughs>
Tahmini bir süre var mı? Zaman var mı? Belirlediğiniz bir zaman yoksa
Yani şu anda zaten yeni bir şarkı çıkarttık. Hani bunun öncesinde de
biraz yürüsün şarkı, biraz daha geniş kitleli.
bir vokal çalışma oldu. Bir arkadaşımın klibinde yer aldım.
Hı hı.
Onda da bir vokal bölümü sergiledim. Yani herhalde çift kısmetliymişim. Denk geldi, üst üste geldi çalışmamız.
Ne güzel.
Güzel oldu yani, çok heyecan verici oldu.
Peki Serdar Ortaç'ın en çok hangi şarkısını seviyorsun? Serdar Ortaç ya da birçok şarkısından. Şöyle bir ya da Yıldız Tilbe Bir küçük bir şey daha alabilir miyiz? Çok tadına doyamadık ya. Ya böyle çok tadımlık oldu az önce. Bizi mest ettin. İsteyebilir miyiz?
Serdar Ortaç'ın şarkılarını da çok severim. Eski eski şarkılar çok güzeldi.
Mesela bizim için şu an hangi şarkıyı okumak istersin? Şu anda Ant Medya TV YouTube kanalı izleyicilerine ve radyodan dinleyenlere. Çok kısa yine tadından.
O zaman söyleyeyim böyle kısadan.
Lütfen.
Tamam. Aşk yine, yine başa bela. Son sürat iter beni kucağına. Gül değil, kır çiçeği değil, kardelen kara sevdam saçlarına. Aşk yine, yine başa bela. Son sürat iter beni kucağına. Gül değil, kır çiçeği değil, kardelen kara sevdam saçlarına.
Vay be. Çok zor bir şarkı değil mi?
Yok değil aslında.
Senin için mi değil yoksa bana biraz böyle güçlü bir ses lazım ya bu şarkıları okumak için. Seni de tebrik ediyorum. Muhteşem yorumluyorsun.
Aslında ben biraz herhalde böyle bir çıkış yapıyorum. Müzik de olmayınca. Şimdi sürekli de şarkı söyleyen bir insan olmadığım için, hani sürekli sahnelerde olan bir insan olmadığım için belki müzikle bağdaşan bir durum bu.
Ama çok iyi valla. Hı hı.
Hani onu sürekli yapan insan onu anında belki o şey atmosferi yaşatabilir, yaşayabilir.
Ne güzel. Şarkı söylemeyi çok seviyorsun değil mi Özlem?
Birden girince.
Yani storylerinden takip ettiğimiz kadar konuşuyoruz. Seni çok seviyoruz. Renkli bir hayatın var. Böyle storylerinden görüyoruz.
Tabii ki seviyorum. Çok seviyorum.
Sahnelerde de oldun belirli süreler geçmişinde. Ve şimdi
Yani sahne olsun olmasın şarkı söylemek benim hayatımda hep var. Hani sahnede olmak bambaşka bir şey ama hayatta, günlük hayatta olup da söylemek bambaşka benim için.
hı hı. Ne güzel.
Öyle.
Sevgili Özlem Bülbül, tabii biz hem radyoda hem Ant Medya TV YouTube kanalında seninle röportaj yaparken şunu merak ettiğim için soruyorum. 24 saatin nasıl geçiyor? Şu anda evdesin ama bir şeylerle uğraşıyor musun? Beste yazmaya çalışıyor musun? Ya da takip ediyor musun? YouTube'da mısın? TikTok'ta mısın? Sosyal medyada mısın? Ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor günün, zaman?
Yani aslında pek böyle teknolojiyle aram iyi değil.
Hı hı.
Hani çok böyle internet, sosyal medyayla aram iyi olan bir insan değilim. Çünkü böyle evi daha çok hani kendi halimde olmayı daha çok seviyorum.
Hı.
Mesela bulaşığı bile makinede değil de elimde yıkamayı tercih eden bir insanım, seven bir insanım.
Ne güzel.
<laughs> Hep elimde yıkarım yani <laughs> bulaşık makinemiz olmasına rağmen.
Valla bir şey söyleyeyim mi?
Sanırım makinalarla, elektronikle pek bağdaşamıyorum.
Biz günde <laughs> 5 kere bulaşık. Arif Ant da o konuda benden çok şikayetçi. Ben bir tane bardağı bile makineye atıyorum. <laughs> Yani gerçekten su tasarrufunu da gerçekten düşünmek lazım. Hem hijyen açısından hem su tasarrufu için biz de bir sosyal içerikli bir mesaj verelim. Yani çok mümkün olmadığı sürece, dediğin gibi çok fazla olmadığı sürece sen de bulaşıkları öyle yıkıyorsun.
Evde yemek yapmayı çok severim.
Aa, ne yemekler yapıyorsun genellikle?
Ya elimden gelen her şeyi yaparım. Yemek yapmayı çok severim. Genelde evde ev işleriyle, temizlik işleriyle ilgilenirim.
Ne güzel ya. <laughs>
Seviyorum yani evde iş yapmayı. Öyle. Dışarı hayatımda da balık burcuyum.
Ne güzel. Burcu ne? Balık burcu. Hmm. Balık burçları için hep ağlayan, işte ağlayan burç ya da duygusal derler.
Evet, ağlamayı çok severim.
<laughs> Ağlamayı çok severim de. Neden ağlamayı çok seviyorsun?
Hatta yanlış hatırlamıyorsam Popstar'da Ebru Gündeş demişti ki herkesin içinde ağlama mı demişti ne? Yanlış hatırlamıyorsam.
Orada da mı ağlıyordun? Sen yıllardır ağlıyorsun o zaman.
<laughs> Ben çok ağladım. <laughs> Çünkü demek ki bazı yok, durduk yere değil.
Ha, durduk yere her şeyi ağlar mısın mesela?
Yani bazen olan bir şeyi yaşamasan da hisseder ağlarsın. Hani
Peki o zaman şöyle bir o güzel sesinden en duygulu, bizi de böyle ağlatacak bir şarkı, bir bölüm alabilir miyiz? Var mı? Şu anda ben spontane konuşuyorum ama sen yani tabii böyle
bilemiyorum siz ağlar mısınız <laughs> şu anda ama duygusal bir şarkı okuyabiliriz tabii ki.
lütfen.
Ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı? Çal bir daha, çal bir daha. Geldim bilsin, onsuzluk yok artık. Söz verdim kendime. Niye hala yok, hala yok? Çağırın gelsin. Ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı? Çal bir daha, çal bir daha. Geldim bilsin, onsuzluk yok artık. Söz verdim kendime. Niye hala yok, hala yok? Çağırın gelsin.
Vay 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 vay.
Vallahi bitirdin bizi ya bugün. <laughs>
Ağlamadınız ama olsun.
Yani tabii ki Allah kimseyi ağlatmasın, çok ayrı bir şey ama çok duygulu okuyorsun.
<laughs>
Yüreğine sağlık.
Ağlamak güzel bir şey ya. İnsanın kalbinin temizliğini yaşatan bir duygu diye düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Vay be. Tabii ben uzun yıllar oldu. En son 18 yıl önce tabii ki bu duyguyu yaşadım. Tabii ki sonra hani hayat bir şekilde tabii Allah bozmasın. Hani daha güzel günler hepimiz için olsun. Ama ağlamak bir yandan iyi, bir yandan da tabii ki kötü.
Yani insan içinden geldiği zaman istediği her ortamda bence ağlaması güzel bir şey.
Mutluluktan da ağladın oldu mu mutluluktan?
Tabii ki.
Ne güzel. Yani ağlamanın da çeşitleri var değil mi?
Olmuştur.
Mutluluktan, hüzünden. Tabii ki Allah büyük acılardan bizi korusun.
Üzüntüden, kırgınlıklardan, kavgalardan, mutluluktan yani her türlü insan ağlayabilir. O duygu meselesi. Yani herkesin duygusu bambaşka.
Değil mi? Evet sevgili Özlem, yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Seninle sohbet çok keyifli. Yani hakikaten ÖZLEM Bülbül
Aynen, aynen güzel gerçekten. Sizi tanıdığıma memnun oldum. Yani
<laughs> sizi tanımak güzeldi.
şarkımıza da hani hepimizin şarkısı o. Ebru Yaşar'ımızın şarkısı. Şarkımıza destek oldunuz. Yani duyurdunuz, duyurduk. Hani anlattık, açıldık, içimizi döktük.
Her zaman.
Ne mutlu bize.
Tabii şimdi Serdem Coşkun'un gerçekten burada kalemi çok güçlü. Kendisini çok seviyoruz.
Tabii ki.
Sevgilerimizi iletelim. Ebru Yaşar tat ve lezzet kattı.
Serdem Hanım'a teşekkür ediyorum. Aynen.
Güzel. Yıllar sonra senin okuman ayrı bir hava, ayrı bir tat, ayrı bir keyif. Serdar hocamız da Serdar Erken gibi bir gerçekten önemli bir yönetmen, klip yönetmeni ve aranjör.
Evet, Serdar Hoca sağ olsun.
Kendisi önümüzdeki günlerde bu arada inşallah Ant Medya TV stüdyolarında da olacak. Bu duyurumuzu da yapalım.
İnşallah.
Sevgili Ant Medya TV ailesi adına da önümüzdeki günlerde burada olacak. Güzel bir röportaj yapacağız. Son olarak Kuzey Kıbrıs'ta, Türkiye'de ve Avrupa'da seni sevenlere ne söylemek istersin? Seni sevenlerine baş başa bırakıyoruz.
Bizi izleyen herkese sonsuz sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Seslendirdiğim şarkımız dinlenilmiş, çok sevilmiş. Çok güzel yorumlar alıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sonsuz sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Herkes kendisine çok iyi baksın. Tekrar görüşürüz inşallah.
Evet, <laughs> bu arada <laughs> sevgili Arif Atlı, tabii ışık gözüme vurduğu için çok anlayamadım. Ant Medya TV YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgili Özlem Bülbül, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Son olarak da Ne anladı çok merak ediyorum.
O beni sırtımdan vurdu.
Ha, son olarak mı? Ha, bir bölüm. Ekip arkadaşlarımız o zaman şöyle bir şey yapalım.
Son olarak o beni sırtımdan vurdu.
Ben vedamı gerçekleştireyim. Sen de o kısa nakaratla vedanı gerçekleştir. Sevgili izleyenlerimiz ve radyodan dinleyenlerimiz, ben İbrahim Elden. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle ve ben sözü Özlem Bülbül'e bırakıyorum.
O beni sırtımdan vurdu. Düşmanıma gitti yar oldu. Sormayın onu bana. O benim sebebim oldu. O beni sırtımdan vurdu. Düşmanıma gitti yar oldu. Sormayın onu bana. O benim sebebim oldu.